Yozgat Bozok Üniversitesi Yozgat İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından desteklenen danışman eğitimcilerin süreç yönetimi becerilerinin ve mesleki gelişimlerinin desteklenmesi başlıklı ÇEDES projesi kapsamında değerler eğitiminde iletişim konusunu ele alacağız. Değerler eğitimine baktığımızda eğitim yoluyla toplumsal yaşantımızın temel yapısını oluşturan yardımlaşma, dürüstlük, sorumluluk, sevgi, saygı, hoşgörü, barış, özgüven ve benzeri kazanımları insanlarımıza, bireylere kazandırmak amacıyla yapılan çalışmalara değerler eğitimi diyoruz. Değerler eğitiminin önemine gelince toplumsal değerlerin geleceğe aktarılması, bu bağlamda toplumun temel değerlerinin ve kültürel mirasının gelecek nesillere aktarılması, bu anlamda da toplumun değerleri ve kimliğinin yaşatılması, karakter gelişiminin desteklenmesi, bu bağlamda da yine öğrencilerin karakter gelişimine destek verilmesi ve onların etik değerlerini içselleştirmesi sağlanır. Bir başka açıdan baktığımızda empati ve hoşgörü teşvik edilir. Böylelikle de öğrencilere başkalarının duygularını anlama, empati kurma, hoşgörü geliştirme becerisi kazandırılır. Bu sayede öğrencilerimiz daha anlayışlı ve saygılı bireyler olarak yetişirler. Sorun çözme ve karar verme yeteneklerini geliştirir. Öğrencilere doğru ve yanlışlar arasında ahlaki değerlendirme yapma becerisi kazandırır. Bu sayede öğrenciler günlük hayatta karşılaştıkları zorlukları daha etik bir bakış açısıyla çözmeye çalışırlar. Yine toplumsal uyum ve barışı destekler. Bu anlamda da saygı, hoşgörü, adalet değerleri, farklılıkların kabul görülmesi ve toplumda uyumlu bir yaşamanın temeli de oluşturulmuş olur. Yine değerler eğitiminin öğrenci karakterinin gelişimine nasıl bir katkı sunduğunu söylemek gerekirse de özgüven ve saygıyı artırdığını söyleyebiliriz. Öğrencilerin doğru olanı yapma cesaretini ve özgüvenini artırır. Yine eğitimde alınan ahlaki değerler öz saygılarını ve kendine olan güvenlerini yükseltebilir. Etik karar alma becerilerini geliştirir. Böylelikle de öğrenciler etik sorunlarla karşılaştıklarında doğru kararlar verme becerileri kazanmalarını sağlar.
Bu anlamda da yine öğrencilere doğruyu yanlıştan ayırt etmeye yardımcı olacak bir katkı sunar diye söyleyebiliriz. Sorumluluk ve iş ahlakını geliştirir. Yine öğrencilerin sorumluluk alma ve iş ahlakı geliştirme süreçlerini destekler. Öğrencilere verilen görevleri zamanında ve düzenli bir şekilde yerine getirme alışkanlığını da öğrencilere kazandırır. Toplumsal sorumluluk bilincini geliştirir. Yine öğrencilerin topluma ve çevreye karşı duyarlılık gösterme ve katkıda bulunma isteği de gelişir böylelikle. En önemlisi de bizim açımızdan empati ve iletişim becerilerini güçlendirir. Bu değerler eğitimi öğrencilerin empati kurmasını, etkili iletişim becerilerini geliştirmelerini sağlar. Bu sayede de öğrenciler diğer insanların duygularını anlama ve onlarla sağlıklı iletişim kurma yeteneklerine sahip olurlar. Tabii değerler eğitimi çocuklara insanlıkla ilgili temel değerlerin öğretilebildiği karakter eğitimini ifade eder. Özellikle konularına baktığımızda da bu eğitimin temel iletişim dersleriyle birlikte verildiğini söylememiz mümkündür. İletişim becerilerine bakacak olursak iletişim nedir veya iletişimle ilgili genel değerlendirmeye geçecek olursak da iletişim karşılıklı bir etkileşimdir. Kişi içinde bulunduğu işte aile olabilir, arkadaş olabilir, iş yeri olabilir, okul olabilir, gruplarla etkileşim içindedir. Bu grupları etkiler ve bu grupların diğer üyelerinden de etkilenir. Böylelikle de bir dil kullanır, kullandığı dil sözel bir dil olabilir. Konuşma dilini kullanabilir, bunun yanında beden dilini, işaret dilini kullanabilir. Burada önemli olan, temel olan aynı dili konuşabilmek ve bu aynı dili konuşabilen bireyler arasında da etkileşimlerini nitelikli, yapıcı ve sürdürülebilir hale getirebilmektir. Tabii bunun için bir takım beceriler olması gerekir. Bu becerileri de biraz sonra söyleyeceğiz. Bu becerilerin de ortak kabul görmesi ve kullanılması gerekmektedir. İletişim becerileri yine aynı ortam paylaşan bireyler için olmazsa olmaz temel şartlardır. Nedir bu iletişim becerileri dediğimiz zaman da etkili iletişim kurabilmek için öncelikle karşımızdaki kişilere saygı duymamız gerekir. Yani karşımızdaki bireyleri, kişileri kendi düşünce yapılarını kabul etmemiz gerekir. Bu anlamda karşıdaki kişilere saygı duymamız gerekir ve onların varlığını kabul ederek onlara değerli olduğunu hissettirebilmemiz gerekir. Yine onları olduğu gibi de benimsememiz gerekir. Yine abarttan uzak duracağız. Olduğu gibi davranmak bu bağlamda elzemdir, önemlidir. Özellikle de etkili iletişimin temelinde bireyin kendini tanıması, kendi değerlerinin ve tutumlarının farkında olması, kendine güven duyması etkili iletişim kurabilmesinde oldukça önemlidir, etkilidir diyoruz. Bir iletişim becerisi olarak dinleme çok önemli bir kavram. Ben aslında bugüne kadarki bütün eğitimlerimizde de bunu özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Dinleme olmadan iletişim olmaz. Bu dinleme bir eğitim sonucu kazanılabilen, geliştirilebilen bir beceridir. Düşünsel olarak önemlidir ve pratikte de daha da geliştirilebilir. Dinlemenin çeşitli aşamaları vardır. İşte tam dinleme, aktif dinleme, yüzeysel dinleme gibi. Bunları daha önceki etkili iletişim konumuzda ayrıntılı bir şekilde ele almıştık. Şimdi burada bunlara çok fazla girmemize gerek yok. Ama dinlemenin önemli olduğunu vurgulamamız gerekir. Bu doğrultuda tam söylenenleri anlayabilmek gerekir. Dinledikleri arasında neden sonuç ilişkisi kurmak gerekir. Yine dinlediği konuşmanın ana düşüncesini kavrayabilmek gerekir. Dinleyenin de dinlediğinin eksik, yanlış, abartılı ve yararlı olan yönlerini seçebilme özelliğine sahip olması gerekir. Dinlediklerinde tarafsız bir şekilde değerlendirebilmesi gerekir. Dinlediklerine karşı bir hoşgörü duygusu geliştirebilme imkanına sahip olması gerekir. Şimdi bunlar olmazsa gerçekten bir dinleme gerçekleşmez. Yüzeysel bir dinleme gerçekleşir. Dinleme olmadan da karşı tarafı bizim anlamamız söz konusu değildir. Dinlerken karşı tarafta kişiye önem verdiğimizi, onu değerli kıldığımızı, ona saygı duyduğumuzu, bu mesajları da verebilmenin yolu iyi ve aktif bir dinlemeden geçer. Dinlemeyi iyi sağlayabilirsek de ikinci aşamaya geçmiş oluruz. Anlama dediğimiz aşamaya geçmiş oluruz. Etkili iletişim anlama ve anlatabilme sanatıdır zaten. Konuşma ve duyu engelli bir bireyle iletişime geçecek olursak ona bir şey anlatamayız. İşaret dilini bilmiyorsak ona çok fazla yapabileceğimiz bir şey yoktur. Onun için aslında ortak bir dil, anlama dediğimizde ortak bir kavram, ortak bir dil oluşması gerekir. Bu sözlü dil olabilir, işaret dili olabilir, beden dili olabilir. Karşı taraftaki kişiyi anlayabilmemiz için o kişinin dilinden anlamamız gerekmektedir. Tabii iletişim ağızdan çıkan sadece kelime değildir. İşte bu anlamda karşı karşıya olunan her şey bir mesaj niteliğinde yansıyacaktır. Onun için de bunların hepsini dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekmektedir. Bazen mimiklerimiz birçok söz öbeğinden, söz cümlesinden daha önemli hale gelebilir. İşte o mimiği anlamayan ya da o mimikle Ne mesaj verdiğimizi hissetmeyen, kabul etmeyen kişilere de bu anlamda anlama, kavrama noktasında zorluk yaşadıklarını söyleyebiliriz. Tabii dinleme olduktan sonra, anlama olduktan sonra bir de diyalog kurma aşamamız var. Önce dinleyeceğiz. Karşı taraftaki kişinin ne söylediğini anlayacağız. Ondan sonra da karşı taraftaki kişiye cevap vereceğiz. Bu cevap vermemiz esnasında bizim verdiğimiz mesajların da karşı taraftaki kişinin anlamasını sağlayacağız. Bu anlamda öğrencilerimizle mesela öğretmenlik pozisyonunda düşünürsek kendimizi, öğrencilerimizle kurduğumuz iletişimde bu diyalog kurma aşaması dinleme, anlama aşaması kadar önemli bir aşamasıdır. Geri bize feedback olarak yansıması bağlamında önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yine özellikle değerler eğitimi kavramı bağlamında baktığımızda aile içinde oluşan iletişimin de değerler eğitiminde önemli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii iyi nitelikli, böyle verimli, etkili bir iletişim kuran aile üyelerinin kendi aile yapılarında kendilerine anlatabilen, diyalog kurabilen bireylerin hayatlarında daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal çevrelerinde daha başarılı, daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Tabii kültürel değerlerin bir kuşaktan bir kuşağa aktarılması noktasında da ailenin önemli bir etkisi olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle çocuğumuzun hayatı boyunca sosyalleşmesi noktasında aile ilk kurum olarak karşımıza çıkan kurumlardan bir tanesidir. Bu aile yapısı içinde onların davranışlarının, değerlerinin, inançlarının gelişiminde kişilerin sosyal kimliklerin oluşumu önemli bir yer tutmaktadır. Yaşamın ilk kurallarını, toplumun temel prensiplerini, işte iletişim içinde olduğu aile bireylerinden, ebeveynlerden, anne babasından çocuk öğrenir. Daha sonra da bu öğrendiği değerleri yansıtır. Daha sonra okul süreciyle bunları biraz daha geliştirir. Onun için aile içinde kurulan iletişim bu bağlamda çocuklarımızın hem iyi gelişme göstermesi anlamında hem de değerleri kazanması anlamında etkili iletişim bu bağlamda önem taşıyacaktır diyebiliriz. Yine anne babalar çocuklarıyla etkileşim süreci içinde sosyal yaşamlarını sürdürebilirler ve bunlar birbirlerinden de etkilenirler, etkilerler birbirlerini.
Yine ruh sağlıkları, bu bağlamda işte kurdukları iletişim hem toplumsal sağlık, ruh sağlığı anlamında hem de kendi ruh sağlıkları anlamında önemli olur. Ne kadar iyi bir iletişim, etkileşim kurabilirlerse o bağlamda da ruh sağlıkları o derece iyi ve sağlıklı olur. Toplumda sağlıklı bireylerin yetişmesi anlamında kurulan iletişim bu anlamda önem taşıyabilir. Yine aile içindeki ebeveynlerin çocuklarla kurdukları iletişimde çocuğun aile içindeki yeri ortaya çıkıyor. Böylelikle de çocuğa yöneltilen davranış ve ona karşı takınılan tavır da bu anlamda önem taşıyabilir. Sosyal uyum üzerine yapılan çalışmalarda da görülmektedir ki ailenin çocuk üzerindeki ilk etkileri son derece önemli ve evlerinde yakın ilgi, alaka, hoşgörüyle karşılaşan çocuklar en etkin, özgür ve arkadaşlarıyla ilişkilerinde en başarılı çocuklar olarak gösterilmektedir. Bir de otoriter aile dediğimiz sert denetimlerin olduğu ailelerde büyüyen çocuklarda ise ileriki dönemlerde karşı çıkma, saldırganlık gibi tutumlar gelişebilir ve kendi iç dünyalarını açıklamakta zorluk çekebilirler. Toplumda sağlıklı bireylerin oluşabilmesi de yine ailenin kurduğu sağlıklı iletişimden geçer diyebiliriz. Çocuğun ebeveyn davranışlarını model olarak aldığını düşünürsek ve iyi bir gözlemci olduğunu varsayarsak, kabul edersek, yaşadıkları her şey, ailesiyle yaşadığı her durum, her davranış bu anlamda çocuğa yansıyacaktır. Ailedeki bireylerin davranışlarını takip edecektir. Onların her hareketinden etkilenecektir. Uyumlu ve sıcak bir ilişki içinde bulunan ebeveynler çocuklarına daha faydalı olabilirken, gergin ve tartışmalı bir aile yapısına sahip olan bireylerde de yine o çocuklarda da tedirginlik ve endişe biraz daha artacaktır diyebiliriz. Yine okul öncesinde de baktığımızda, okul öncesi dönemde çocuklara baktığımızda yine bu dönemde de değerlerin kazanılması konusunda bir mayalanma süreci olduğunu söyleyebiliriz. Temel atma süreci olduğunu söyleyebiliriz. Eğer çocuk bu dönemde sürekli eleştirilmişse, kınama, ayıplama, işte kin ortamında büyümüşse kavga etmeyi öğreniyor. Hoşgörüyle eğitilmişse sabırlı olmayı, işte hakkına saygı göstererek büyütülmüşse adil olmayı öğreniyor. Bu açıdan baktığımızda ise bu değerlerin kazanılmasında yine ebeveynlerin ve kurdukları ilişkilerin önemli olduğunu, ön planda olduğunu söylememiz mümkündür. Tabii değerler eğitiminde rol model dediğimiz bir kavram var. Yine bu rol model kavramında ailelerin etkili olduğu gibi okul döneminde de öğretmenlerin çok etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki seminerimizde söylediğimiz gibi öğretmenlerin mentor rolü olduğunu, danışman rolü olduğunu, rehber rolü olduğunu söylememiz mümkün. Burada da tabii değerler eğitimi kapsamında da öğretmenler aslında bir model olabilmeli. Sınıf içindeki ortak sosyal dokuyu görebilmeli. Her öğrenciye bir sorumluluk verebilmeli. Onların ahlak gelişimlerine katkıda bulunmalı. Öğrencileri cesaretlendirip cezalandırarak değerleri empoze etmeli. Öğrencilere karar verme imkanı tanımalı. Öğrencilerin paylaşım fırsatı sunmalı öğrencilere. Yine de bu anlamda ortaklaşa çalışmalara öğrencilere teşvik etmeli. Tartışma ve paylaşma ortamı oluşturmalı ki öğretmenler yine değerler eğitiminde önemli bir nokta olarak ortaya çıkmaktadır. Tabii bunları yaparken öğretmenler hem rehberlik hem de danışmanlık görevi üstleniyorlar biliyoruz. Yine başarılı bir şekilde rehberlik edebilmeleri için ise öğrencileri yapacakları işlere dair cesaretlendirmeli ve öğrencilerin de ilgilerinin farkında olmalı. Bu değerleri tatbik ederek alışkanlık haline getirmelerini sağlamaları ve böylelikle de öğrenci ve velilere de iletişimi aksettirme, iletişimi kurabilmeleri ve devam ettirebilmeleri önemli. Yapılan çalışmalar göstermiş ki öğretmenin iletişim becerilerinin çocuğun okula ve öğretmene güven duymasına, aidiyet geliştirmesine, okula uyum sağlamasına ve çocukların öğretmenlerin rol model almasına ve kendi iletişim becerilerini yapılandırmasına katkı sunduğunu söylemiş, göstermiş yapılan çalışmalar. Yine baktığımızda okul öncesi dönemde öğretmeniyle güvenli iletişim kuran çocukların ilerleyen eğitim kademelerinde daha az sorunla karşılaştıkları, daha yüksek akademik ve sosyal başarı gösterdikleri, okula uyum sorunlarını daha az yaşadıkları tespit edilmiş. Yapılan araştırmalar da değerler eğitimi uygulamalarının hem öğrencileri hem okul personelini hem velileri olumlu yönde etkilediği ve uygulamaların artarak sürmesinin gerektiği sonucunu ortaya koymuştur. Bunlarla ilgili birçok çalışmalar mevcuttur, yapılmaktadır. Değerler eğitimi öğretmenlerin öğrencilere katkıları anlamında birçok çalışmalar yine bu anlamda ortaya konulmuştur.
Öğretmenlerin değerler eğitiminde öğrencilere farkındalık oluşturduğu, cömertlik, sabırlı olma, hoşgörü, sevgi, saygı, işte yardımseverlik, sorumluluk ve temizlik gibi değerlerin de davranış biçimi olarak kazanıldığını ifade etmektedir, edilmektedir. Ulaşılan bu sonuca göre ise öğretmen ve öğrencilerin okullarda gerçekleştirilen değerler eğitim etkinliklerinin farkında oldukları, bu etkinlikleri destekledikleri ve bu konuda olumlu bir algıya sahip oldukları görüşleri desteklenir niteliktedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.